Sosyal medya. Web 2.0'ın kullanıcı hizmetine sunulmasıyla birlikte tek yönlü bilgi paylaşımından çift taraflı ve eş zamanlı bilgi paylaşımına ulaşılmasını sağlayan sistemidir. İnternet siteleri ve uygulamalar sayesinde herkes aradığı, ilgilendiği içeriklere ulaşabilmektedir. Küçük gruplar arasında gerçekleşen diyaloglar ve paylaşımlar giderek kullanıcı bazlı içerik üretimini giderek artırmakta, amatör içerikleri dijital dünyada birer değere dönüştürmektedir. Zaman ve mekan sınırlanması olmadan mobil tabanlı parantez içinde paylaşımın, tartışmanın esas olduğu bir insani şeklidir. Sosyal medyada platformlarında yeni insanlarla buluşur ve onlarla iletişimde bulunursunuz. İnsanlara yardım eder, yardım alır, sorununa cevap verir ve kendi sorularınızı sorarsınız. Bu bakımdan sosyal medya resmi olmayan bir eğitim yollarından da bir tanesidir. Teknoloji, telekomünikasyon, sosyal iletişimin kelimeler, görseller, ses dolaylı dosyaları yolu ile sağlandığı bir yapıya sahiptir. Sosyal medya, geleneksel medyada olduğu gibi tek bir noktadan çok sayıda kişiye yayın yapmaktan çıkarak iletişim yönü açısından çoktan çoğa paradigmasına dayalı kullanıcı kaynaklı medya özelliğine sahiptir. Ama Andreas Kaplan ve Michael Haley'nin 2010'daki tespitine göre sosyal medyada Web 2.0'ın üzerinde ideolojik ve teknoloji içeriklerin yapılanmalarının kullanıcı merkezi bir şekilde üretilmesine ve geliştirilmesine izin veren internet tabanlı uygulamaların bütünü edinilmekte. Sosyal medyanın bölümleri. Sosyal medya teknolojileri, blogları, iş ağları, kurumsal sosyal ağlar, forumlar, mikrobloglar, fotoğraf paylaşımı, ürün, hizmet değerlendirmeleri, sosyal mimleme, sosyal oyunculuk, sosyal ağlar, video barındırma ve sanal dünya gibi birçok farklı şekil alabilir. Sosyal medyanın topluma etkisi. Sosyal medyadan sonra insan hayatında birçok şey değişmeye başladı. Sosyal medyada var olan içerik kullanıcı tarafından oluşturulduğundan yaratıcılık önem kazanmaya başladı ve katılım çağı doğdu.
Sosyal medya yeni bir ilişkiler ağı ve iletişim zararını ortaya çıkardı. Ebeveynleri ki iletişim yönü değişti. Ebeveynler şimdiki teknolojik şartlara yakın şartlarda doğan çocukların öğrenme hızlarına yetişemedikleri için bazı şeyleri çocuklarından öğrenmeye istekli hale geldiler. Bu öğrenme sonucunda sosyal medyaya daha yatkın hale gelen ebeveynler çocuklarıyla sanal ortamı paylaşmaya başladılar. Ve çocuklarının arkadaş çevrelerini de bu yolla daha yakından tanıma olanına kavuştular. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sakın unutmayın. Sosyal medya en fazla yeterli düzeyde kullanılmalıdır. Fazlası zararlıdır.